Bu videoda gerçek kişi ve tarihi değerler değil, dizi karakterleri ve dizi senaryosu yorumlanmıştır. Nice zamandır bana bu dizinin de incelemesini yap diye istek geliyordu. Ben de diyordum ki yaptım ya zaten. Meğer uyanış olanı çoktan uyanmış, sonra da bu diziye başlanmış. Kanepeyi kenara çeker gibi tarihi dizi çektiğimizden yetişemiyorsam demek. İşin içine girince öyle değil elbette. Çok büyük bir emek var ve en baştan o emeğin de hakkını verelim de sonra yine demedi olmasın. Ama kesinlikle Türkiye'nin bu konuda büyük bir tecrübesi ve el alışkanlığı var artık. Gerçi alışkanlık değil de atasporu diyelim biz ona. Yoksa 2 saat 54 dakika dizi olsa duramazsın. O zaman diziyi anlatmak için daha da fazla vakit kaybetmeye gerek yok. Hemen girelim çünkü çok acayip sahneler var. Hele de bir tanesi. Alparslan Büyük Selçuklu. Ve evet, yine bir tarihi diziyle karşınızdayız. Bir dakika. Dizide kötü bir tekfur var mı? Var. Türklerden hain bir emir ona yardım ediyor mu? Ediyor. Bir bölümde en az 3 defa karakterlerimize pusu atılıyor mu? Evet. Ha tamam, tarihi dizi o zaman. Devam et, bekleme yapma. Dizi Pasinler Savaşı ile başlıyor ve sırf daha etkileyici bir giriş olsun diye askerlerinden sonra gelen komutanımız da savaş alanının ortasına gelip daha da havası olsun diye bir de atını şahlandırıyor. Sonra da kendini tanıtmaya başlıyor.
Ben tüm mazlumların hamisi.
Ama bunu o kadar uzaktan yapıyor ki muhtemelen düşmanlar o girizgahı şöyle duyuyor.
Ben tüm mazlumların hamisi Sultan Tuğrul
Ne diyor anlamıyoruz. Komutanım duyamıyoruz. Evet komutanım, arkadaki arkadaşlar duyamıyor. Tamam. Ne yapayım, yanına gideyim bari, bakayım ne diyor. Ama daha sonra dizi bu savaş devam etmeden bir ay öncesine geri dönüyor. İşte böylelikle tarihi dizilerde oynamak için dünyaya geldiğini düşündüğüm bu oyuncumuzun canlandırdığı Selçuklu Sultanı'nı görüyoruz. Ve Sultan tam veliahtını açıklayacakken Türkmen obalarına saldırıldığı haberi geliyor. Ve Sultan savaş kararı verince de savaşa katılacaklar yine Acun Ilıcalı gibi açıklanıyor.
Ve Çağrı Beyoğlu Süleyman.
Bu kararla seçilenler savaş için yola çıkıyor ve bilin bakalım ne oluyor. Tarihi dizide ana karakterler yola çıkarsa ne olur? Ama artık öğrenin bunları. Pusu. Ama neyse ki arkadan gelen başrolümüz kardeşini ve beraberindekileri kurtarıyor ve sultana bunu kimin yaptığını söyleyip geri dönerken de beyaz bir at görüyor. Koca koca adamlar işi gücü bırakıp bu beyaz atın peşinden koşmaya başlıyor ve bir de ne görsünler? Kuyunun içinde güzel bir kız. Ne kadar da savunmasız. Tam da kurtarıp aşık olunası. Tarihi ya da günümüzden hiç fark etmez. Yerli dizi denilince kızı yavru kedi gibi bir yerden kurtarmadan aşık olunamıyor ya. Başrolümüz de hiç ses etmeden hesaplamalar yapmaya başlıyor. Kuyu derinliği 4 metre, kız yaklaşık 55 kilo. Elbise ağırlığı, hava nemini de hesaba katarsak 1 kilo civarında. Kaldıraç etkisi, kosinüs tanjant derken kendi de kuyuya iniyor. Yine geliyorlar.
Kardeş, peki bu iki kişiyi kim çekecek yukarı? At. Hı? At çekecek. İşin ucunda, dar alanda romantizm var ya. Yemişler fiziği. Canına yandım. Kıza ipi şöyle yap. Kız ayağını koysun. Atla birlikte. Atla birlikte. Çek, değil mi? Yerli TV izleyicisi ne yapalım? Bunu seviyor diye oku koklayıp suikastı kimin yaptığını anlayacak zekaya sahip adamın düştüğü hale bak. Yukarıdan 23 saniye boyunca baktı ya, emin olamadı acaba yeterince kadın mı diye. Kuyunun dibine inip azıcık da orada bakıyor. Peki bir dakika, at çekebiliyor mu yukarı? Derseniz şakasınız. Libidosunun ipiyle kuyuya inen başrolümüz imdi çıkacağız diyor ama çıkamıyor. Adam ipe tutunuyor, kız da dersin ki rezidansının asansöründe rahat rahat çıkıyor. At da ıkınıyor, sıkınıyor. Garibim ne yapsın? Şu dizi sektörünün mantığını o da kaldıramıyor. Zamanında başka bir yerli dizimizde de kuyu kebabı yaşanmış ama orada da at değil bir pick-up'ın vinci çekmişti. Var bir kuyu sevdamız da dur bakalım. Neyse işte tam bu esnada bir de üstüne Bizans askerleri gelmesin mi? Tam Bizans askerleri garibim atın hayatını kurtaracak. Bu sefer de başrolümüzün askerleri geliyor ve savaş başlıyor. Sizin yapacağınız iş... Yok. Bizim dizilerde ne kadınlara ne de atlara rahat yok. Ve işte bir kez daha pusuya düşen karakterlerimiz bu pusudan da sağ salim çıkmayı başarıyor. Ve başrol erkeğimiz bayılan kızı alıp obaya götürüyor ve azıcık da orada bakıyor. Hı? Sanırım artık kızın 3 boyutlu taramasını alıyor. Tabii obadakiler de merak ediyor ve soruyor kim bu kız diye.
Kendine gelince anlarız.
Evet, kendine gelince anlarız. Öyle. Evet, sesi genize atıp orada iki tur döndürünce çok cool oluyor da. Pususuz iki adım atılmayan memlekette öyle her gördüğümüzü obaya getirmezsek. Derken kız da Bizanslıların Bizanslı olarak yetiştirdiğini sandığı Bizanslıların içine sızan bir Türk tarafından yetiştirilen sonra da Türklerin içine sızan bir Türk kızıymış. Neymiş? Ya boş versen kız güzel mi? Tamam. İşte ne kadar anladınız bilmiyorum ama bu yüzden de kız obada göze girebilmek için elinden geleni yapıyor. Bir dakika. Ata ne olmuş peki? Garibim tek beygir güçle libidonun kahrını çektiği yetmiyormuş gibi bir de okla vurulmuş. Başrolümüzde sanki az önce tek kişi yerine iki kişiyi çektiren o değilmiş gibi üzülüyor. Ama neyse ki kızımız da atı iyileştiriyor ve başrolümüz azıcık da onun için bakıyor. Tam 60 saniye. Dizi yine pusuyla devam ediyor de yığılayım şuraya. Evet, başrolümüzün savaşa hazırlanan kardeşi yine pusuya düşüyor. Hem de tarihin ilk ters yol tuzağıyla. Şimdi yine kardeş, bu tuzağın yanlarından da geçilebilir ya. Şimdi bu tuzağı böyle görünce aklınıza kahpe Bizans'taki şu kapı gelmedi mi?
Gelseniz hadi. Hadi.
Ve işte bu saldırıda da Selçuklu Sultanı'nın bir diğer yeğeni şehit düşüyor ve bu yüzden savaş hazırlıkları hızlanıyor. Sonrasında da videonun başında anlattığım savaş başlıyor. Başlıyor dediğim, başrolümüz önce teke tek gel dediği için bu tarz dövüş sahnelerinin vazgeçilmez klişe sahnesi göze bir avuç kum atma taktiği devreye giriyor. Peki bu kum atma sahnesinde atan kişi niye atar? Kumdan beni görmesin de saldırabileyim diye değil mi? Bu dizide kum atılıyor. Karakter gözünü ovuşturuyor, çocukluğuna gidiyor. Tekrar gözünü ovuşturuyor, tekrar çocukluğuna gidiyor. Netleme yapıyor, tekrar ovuşturuyor. Düşman da garibim karakterimizin gözünün iyileşmesini bekliyor. Diğerleri de trafik kavgası izler gibi izledikten sonra tabii ki başrolümüz kazanıyor ve sonunda ordular devreye giriyor. Bir dakika, bu askerlerin niye hepsinin ağzı kapalı? Kılıçtan korkmayan adamlar virüsten mi korkuyormuş derseniz? He yok, aynı askerler tekrar tekrar ölebilsin diye. Bakın bu adam, kıyamam, bu savaş sahnesinde tam 8 kere öldü. Acaba nasıl oluyor oradaki ambiyans? Koçum repliğin var mı senin? Tamam, yoksa maske takıp tekrar ölmek için sıraya giriyorsun. Barış! Efendim abi. Şu burnunu bir kontrol ettir. Az önce kılıcı bu arkadaşın kafasına mı sokmuştun? Evet abi. Tamam, bu sefer döşüne sokacaklar, ona göre şey yap. Kardeşim sen de acık daha taklalı. Salatalık görmüş kedi gibi değil ama daha artistik. Tamam, kolun kesilince takla atmak çok saçma, ben de biliyorum. Ama sorgulamak için değil, ölme başına para alıyorsunuz ya. Kuzum sen nereye? Tamam, geç sıraya. Buna ceza, bu sadece tekmeyle ölsün. Aynen böyle, devam. Neyse ama en nihayetinde yerli dizi tarihinin en uzun savaş sahnelerinden biri gerçekleşiyor ve tam 15 dakika boyunca sürüyor. Tabii bu tarz savaş sahnelerinde iki birlik vardır. Replikliler ve repliksizler. Replikliler önde artistik hareketler yapıp bir de üstüne bağırırken, repliksiz olanlar da arkada sadece kılıç sesi çıkarmakla meşguldürler. Ama her ne olursa olsun bu sahnelerin emeğini ve zorluğunu bildiğim için bu kadar uzun bir sahneden dolayı da tebrik etmeden geçmeyelim. Nicedir 5'e 5 savaş sahnelerinin yetersizliğinden bahsedip durduk. Daha büyük bir savaş sahnesi gelince de tebrik etmezsek haksızlık olur. Ve işte bu savaş sahnelerinden sonra da Bizans geri çekiliyor. Kuyudan çekilen kız vardı. Ona ne oldu? Derseniz önce size başka bir diziden bir replik hatırlatmak istiyorum.
Doğanın içinde uluyorsun bütün hayvanlarla.
Evet, doğanın içinde uluyorsun bütün hayvanlarla. Hiç bu repliğin gerçek olacağını düşünmüş müydünüz? Çünkü başrol kızımız da bu dizide ormanda gezip uluyor.
Meğer karakterimiz yanına kurt çağırıyormuş. Ve yanına gelen yaralı kurta yardım ettikten sonra benim de senden alacak bir şeyim var diyerek sütünü sağmaya başlıyor. Oh. Ne yapıyor, ne yapıyor? Evet, ilaç yapmak için dişi bir kurdun sütünü sağıyor. Hı, yerli dizilerimizde bir kurt sütü eksikti. O da oldu. Demek ki o uluma da herhangi bir uluma değilmiş. Verelim altyazıyı. Düşünün maazallah bir de uluması sürçse, sanırım bir tık sürçmüş olmalı ki o ulumaya başrol erkeğimiz de gelince kaşlarınız diyorum. Hangi kuaföre gidiyorsunuz? Derken yiğitlerimiz tekrar pusuya düşüyor. Pusuya nasıl geldik yine? Ya pusu dizide zaten hep var. Hatta şöyle, dizide olaylar gelişirken pusu atılmıyor. Dizi komple pusu, arada olaylar gelişiyor. Neyse ki başrolümüz tek atışta iki oku aynı düşmana sokabiliyor da bu pusular da bertaraf edilebiliyor. Tabi her pusudan kurtulduklarında da kötü tekfur daha çok sinirleniyor.
Ben yanlarına çok sayıda muhafız...
Bahaneni kendine sakla! Al bak herif!
Tamam, biraz Adolf Hitler'e kayıyor ama o da sinirinin hakkını veriyor.
Al bak herif!
Yani özetle ne oluyor? Dediğim gibi dizi sektörümüz özellikle bu tarz dizilerde çok gelişme kaydetti. Ha yok, sadece Rum şivesiyle konuşan Bizans askerlerini kaldırmak değil bu ilerleme. Kostümü, mekanı, savaşı, ambiyansı. Ama isterdim ki bu dizilerle en azından halkın tarih konusundaki ilgisi kadar bilgisi de ilerleseydi. Araştırmaya ne gerek var, işte adamlar gösteriyor. Bak adamlar böyle yaşamış diyen, dizi karakterlerini gerçeğinin yerine koyan o kadar çok insan var ki. Bakın Google'a Sultan Alparslan soy ağacı yazınca eşi yerine kim çıkıyor? Tabii kılıç gördü diye kılıçlananları, şiddet gördü diye şiddete meyil edenleri saymıyorum bile. Yani bir memlekette bir dizi sadece bir dizi değilse yeterli eğitim olmadığından belki de. Belki de ya işte kafiye olsun diye.